Yenice Sınav Hazırlık Merkezi olarak biz e, sezon başladığından itibaren on beş günde bir deneme yapıyorduk. İkinci yarıdan itibaren haftada bir, son on beş yirmi gün kala da seri denemelerimiz devam edecek. Ee, öğrencilerimizin zamanı az kaldı. Onlar da farkında, biz de farkındayız. Ee, onun için e, öğrencilerim için e, iyi bir üniversite kazanmaları için e, her hafta deneme sınavı yapıyoruz. Deneme e, zaten denemenin amacı öğrenciyi denemek. Her hafta denemeleri yaptığımız zaman öğrencinin e, biraz daha üstüne koyup e, daha e, netlerini e, yükseltiyor. E, onun için e, mesela geçen sene iki yüz öğrenciyi gönderdik. Bu sene hedefimiz üç yüz öğrenciyi e, bütün Türkiye genel üniversiteye göndermek. Mehmet Kuş Başkanımızın sayesinde e, öğrencilerimiz inşallah hedeflerine ulaşacak.